Merhabalar. Tabii ki hepimiz Instagram'da takipçi sayımızın artmasını isteriz. Takipçi sayısını hile yapmadan artırmanın yollarından bir tanesi de etkileyici bir Instagram profil sayfasına sahip olmak. Bu ister bir ticari işletme olun, ister kişisel bir hesap olsun, her ikisi için de geçerli. Peki etkileyici bir Instagram profil sayfasına nasıl sahip olabiliriz? Öncelikle Instagram uygulamamızı açalım arkadaşlar. Bu videoda size etkileyici bir profil hazırlamak için gereken şeyleri anlatacağız ve size uygulamalı olarak göstereceğiz. Şimdi hemen sağ alttaki kişi simgesini tıklıyoruz ve profilimiz geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada profil sayfamızda ağırlıklı olarak sadece ve sadece metin var. Ne diyeceğiz hemen burada? Profili düzenle diyeceğiz arkadaşlar. Profili düzenle dediğimizde bu bir İngilizce ve Türkçe hizmetleri veren web sitesinin profil sayfası. Bunu nasıl daha etkileyici hale getirebiliriz? Öncelikle yazı fontlarını değiştirebileceğimizi belirtelim arkadaşlar. Mesela ad kısmında yazı fontunu değiştirebiliriz. Ayrıca bu bir dil sayfası olduğu için ne yapabiliriz? Dil sayfası ile ilgili sembolleri ekleyebiliriz. Klavyemizin emoji kısmına tıklıyoruz. Evet, önce yazdığımızı silelim. Ve ben bayrak ekleyeceğim arkadaşlar. Bu bir dil sayfası olduğu için. Gördüğünüz üzere İngiltere bayrağı geldi. Sağ tarafa da Türkçe ile de ilgili olduğu için bu. Hemen burada bayrak yazacağım. Bayrak. Evet, gördüğünüz üzere Türk bayrağı da geldi. Arkadaşlar semboller yazılardan daha fazla dikkat çeker. Ama yazıların da dikkat çekmesini istiyorsanız yazılarınızın fontlarını değiştirmek zorundasınız. Yani ad kısmındaki ve biyografi kısmında özellikle bulunan yazıların fontlarını değiştirmek zorundasınız. Tamam, peki yazı fontlarını nasıl değiştirebiliriz? Öncelikle buna şu an için tamam diyelim. Gördüğünüz üzere bayrak geldi. İngiliz bayrağı ve Türk bayrağı. Çünkü bu Türkçe ve İngilizce ile ilgili bir Instagram sayfası. Arkadaşlar fontları değiştirmek için iki tane tavsiye edeceğim web sitesi var. Ne yapacağız? Hemen bir bunu kapatalım. Aşağı indirelim. Ve browser'ımızı açalım. Chrome browser'ımızı açalım. Arkadaşlar iki tane web sitesi var. Bunlardan bir tanesi lingojam.com. Merak etmeyin, web sitelerinin, burada bahsettiğim web sitelerinin linklerini videonun açıklama kısmında bulacaksınız. Evet. Mesela diyelim ki Lingojam'e ben kullanıcı adını daha değişik bir şekilde yazmak istiyorum. Burada bir kutucuk geldi hemen karşınıza. Kutucuğa ben diloloji yazacağım arkadaşlar.
Dikkat çekmesini istiyorsam bunu farklı bir fontla yazmak istiyorum. Evet, Diloloji yazdım. Hemen klavyemi indirdim. Değişik fontlarda arkadaşlar burada, evet gördüğünüz üzere değişik fontlarda Diloloji yazıları gelmeye başladı. Siz kendi tercihinize göre bunlardan bir tanesini seçebilirsiniz. Nasıl seçiyorsunuz? Ben mesela siyah kutucuklar içerisinde olanı seçeceğim arkadaşlar. Basılı tutuyorum. Evet, basılı tuttuğumda kopyala dedim ve web sitemi kapattım. Aşağı indirdim daha doğrusu. Tekrar Instagram'ı açacağım. Instagram profilime geldim. Profili düzenle diyorum tekrar arkadaşlar. Özellikle şuradaki yazı tipini seçtim. Sildim. Ve bayrakların arasına yapıştırmaya çalışacağım. Evet. Bayrakların arasına yapıştırmaya çalışacağım. Yapıştır dedim. Gördüğünüz üzere yazı adı kısmındaki yazı fontu değişti arkadaşlar. Tamam diyorum üst taraftan. Evet, profilimi gördüğünüz gibi sol tarafta İngiliz bayrağı, sağ tarafta Türk bayrağı ve ortada da farklı bir fontla Diloloji geldi. Bu profile bakan kişi sıradan yazı olmadığını görünce kesinlikle daha fazla dikkatini çekecektir. Tabi burada koyacağınız emojiler, semboller sizin yaptığınız işe, ilgi alanlarınıza göre pek tabii ki değişecektir. Peki bio kısmını da değiştirelim. Bir bio kısmını değiştirirken de bir başka siteden yararlanalım arkadaşlar. Tekrar bunu hemen aşağı indiriyoruz. Kapatmıyoruz arkadaşlar. Evet. Chrome browser'ımızı açıyoruz. Chrome browser'ımızın ikinci tabinde de başka bir web sitesi var size tavsiye edebileceğim arkadaşlar. Web sitesi şu: coolsymbol.com. Merak etmeyin, dediğim gibi bu web sitesinin de linki aşağıda olacak arkadaşlar. Videomun açıklama kısmında olacak. Burada da arkadaşlar bio'da kendi Instagram sayfam hakkında olan yazıyı farklı bir fontla yazmak istiyorum. Mesela dil teknolojileri ve hizmetleri demiştik. Evet. Teknolojileri ve hizmetleri diyelim. Evet, hizmetleri. Peki arkadaşlar burada font çeşitliliği, yani coolsymbol.com'da font çeşitliliği daha fazla, klavyemizi indirdik. Gördüğünüz üzere çok çok çeşitli fontlar geliyor. Bubble tipinde, small caps, currency yani para birimleri cinsinden yazılmış hali geliyor.
Evet. Değişik değişik fontlar geliyor. Siz bunlardan hoşunuza gideni, mesela ben altı çift çiziliyi seçiyorum burada. Sağda copy seçeneği var. Copy seçtim, orada zaten copy yazdı. Hemen indirelim bunu aşağıya ve Instagram'ımızı açalım arkadaşlar. Tekrar profili düzenle diyoruz. Biyografi kısmına geliyoruz. Ve şu kısmı tamamen silelim. Şimdi bu farklı fontta olanı yapıştır diyeceğim. Ve indir diyeceğim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere tamam diyeyim. Profilde mesela biyografi kısmındaki yazı altı çift çizili geldi. Kullanıcı adı farklı geldi. Tabii ki buraya da semboller ekleyebilirsiniz. Son olarak profilinizi daha etkileyici hale getirebilmek için, profil sayfanızı daha etkileyici hale getirebilmek için şöyle bir tavsiyede bulunacağım. Biyografi kısmına arkadaşlar tekrar profili düzenle diyeceğim. Biyografi kısmına arkadaşlar ilgi alanlarınızı hashtaglerle yazmanızı tavsiye ediyorum. Mesela evet. Mesela ben burada İngilizce yazacağım. C. Farklı kesimlerden ilgi çekmek istiyorsanız tabii ki çift dilli yazmanızı tavsiye ederim. English. Burada hemen öteki hashtagleri ekleyelim. YDS diyelim. Onun dışında YÖKDİL diyelim arkadaşlar. YÖKDİL. Şu an için burada bırakalım ve tamamlayalım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar profiliniz insanların ilk baktığı yer. Eğer onu ötekilerden farklı hale getirmezseniz insanlar sizi veya ticari işletmenizi takip etmezler. İyi bir ilk izlenim bırakmak çok önemli. Kıyafetleriniz gündelik hayatta sizin ilk izlenim bırakmak için kullanılan yer ise eğer, burada da profil sayfanız sizin ilk izlenim bıraktığınız yer. O nedenle onu düzenlemek, farklı hale getirmek, dikkat çekici hale getirmek size daha fazla Instagram takipçisi kazandıracaktır. Hepinize iyi günler diliyorum. Tavsiyelerimizi yararlı buluyorsanız kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.